Seher yeli bizim ele gidersen, nazlı yare küstüğümü söyleme. Ne hallara düştüğümü sorarsa, o yar beni sorarsa, o yar beni sorarsa. Bağrıma taş bastığımı söyleme, ona söyleme, yara söyleme, söyleme. Merhaba, ben Fadime Sağlam, yaşım 16, öğrenciyim. Müziği seviyorum. Yarışmadaki amacım müzik alanında eğitim almak. Destekleriniz için bizim star yazıp, boşluk bırakıp, 104 yazıp 3929'a yollayabilirsiniz.